Merhaba arkadaşlar.
Kerim sen nereye geldin?
Kuzenimin yanına.
Onunla oyun mu oynayacaksın?
Ben onunla oyun oynayacağım.
Kuzeninin ismi ne Kerim?
İsmini bilmiyorum.
Senin ismin ne?
Asel.
Ay Asel çok tatlısın. Sen Kerim'le mi oynuyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Yemeğinizi yediniz mi? Sütünüzü içtiniz mi?
Hadi Kerim, bir Asel'le bir kayın bakalım. Toplarla oynayın. Arkadaşlarınız izlesin, eğlensin.
Hayır. Durduralım.
Ay ne yapıyorsunuz? Hadi oynayın aşkım.
İyi.
Çok eğleniyor musunuz?
Evet. Burada bebek kaydıralım mı bak?
Evet.
Önce ben kayacağım.
Evet aşkım.
Çünkü sen kaymayacaksın.
Hadi bakalım hanginiz önce güzel kayıyorsunuz? Bakalım hadi.
Ben.
Asel hadi canım. Hadi Kerim'le beraber bir kay. Bu top havuzunu size kim aldı?
Onun babası.
Ay çok güzelmiş.
Yani içinde de gördüm toplar var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
Kerim çok mutlu oldun mu kuzeninin yanına geldiğin için?
Evet bak ben şöyle de kayabiliyorum.
Ay Kerim.
Evet, ben de çok mutlu oldum. Böyle de kayabiliyorum. Gördün mü? Yatarak da kayabilirim.
Ay evet.
Ben de seni kayabiliyorum. Canım kuzenime bak şöyle top atıyorum.
Hmm.
Ben de şöyle kayarım.
<laughs> Aferin sana.
<laughs> Burada diyor ki Kerim'e Asel'in babası aldı arkadaşlar.
Hı hı.
Bakın şöyle tırmanayım mı? Asel bizi keser.
Hadi Asel sen de beraber Kerim'le kay.
Şimdi o kucağıma gelsin, ben onu kaydıracağım.
Hadi Asel.
Hadi sen kucağıma gel. Ben seni kaydıracağım, gel.
Hadi sen kay ki Asel de kaysın.
Ya.
Hadi Asel şimdi sıra sende.
Ben kenara geçeyim. Hayvan şöyle kay.
Tamam kay aşkım hadi.
Kay tamam Asel. Arkadaşlar yemeğinizi yediniz mi? Sütünüzü içtiniz.
İçtiniz mi?
İçmişler.
Ne?
Yemeğini yemişler Kerim.
Ha?
Sütlerini de içmiş arkadaşların.
Tamam öğretmenim. Tamam arkadaşlar.
Kanalımızı unutmayın.
Like atın. Like atın.
Kanalımızı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Ne diyorsunuz arkadaşlarınıza? Görüşürüz.
Evet, görüşürüz
Bir hoşça kalın.
Unutmayın.
arkadaşlar.
Öpücük verin arkadaşlarınıza.
Tamam durun.
Tamam.
Görüşürüz
Görüşürüz deyin. Bay bay edin. Hadi bay bay edin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.